Sevgili arkadaşlar, C eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dizilerle alakalı örneklerimize olduğumuz gibi devam edeceğiz arkadaşlar. Yine güzel bir örnek var karşımızda. Bu örnek ne arkadaşlar? Girmiş olduğumuz kullanıcıdan almış olan kısmı size ödev vereceğim zaten. Girmiş olduğumuz sayıların toplamını ve ortalamasını hesaplamayı yapacağız arkadaşlar. Dizilerle ama. Include standard input output.h diyelim. Sonra int main açalım şurada. Şöyle return sıfırımızı da koyalım. Şimdi bir integer değerler oluşturalım. I diyelim, j diyelim, toplam diyelim. Bu kaça eşit olsun? Sıfıra eşit olsun arkadaşlar. Tamam mı? Bir de ortalama diyelim. Bu da eşittir 0 olsun. Şimdi bir de dizi oluşturalım arkadaşlar. Integer dizi. Şöyle açıp kapatalım. Bir şey yazmayacağız içine. Eşittir diyeceğiz. Şöyle parantezimizi açacağız. 1, 2, 3, 4, 5 dedik. 5 elemanlı bir dizimiz var. J dediğimiz değeri J'yi neden oluşturduk? Şöyle oluşturduk. Şimdi J dediğimiz değer dizideki eleman sayısı. Peki biz bunu nasıl bulacağız? Dizideki eleman sayısını şöyle size of ile oluşturacağız arkadaşlar. Size of'un parantezini açacağız. Hangi şey olduğunu dizi değil mi bu? Bölü size of diyeceğiz. Arkadaşlar integer diyeceğiz. Yani tam sayı bir şekilde buradaki kaç tane eleman olduğunu bulsun istedik. Şimdi for döngümüzü açtık arkadaşlar. For döngüsünde ne dedik? I eşittir 0 olsun dedik en başta dedik. I dedik varsayalım küçüktür j'den ise i'yi 1 artır dedik. Sonra printf'le de şuraya geldik bir güzel. Ya da printf değil direkt toplam eşittir dedik. Toplam artı artı dizinin i'ninci indisi yani sıfırıncı indisi mesela ilk başta sıfırıncı indisi yani birinci eleman. Şimdi ortalama dediğimiz değer ne olacak arkadaşlar mantıken? Bu da toplam büyük küçük harf önemli. Toplam bölü J olacak. J ne? Eleman sayısı. Şimdi basalım arkadaşlar printf ile. %D elemanlı dizinizin toplam değeri eşittir %D olsun. Birinci yüzde D'miz J, ikinci yüzde D'miz ne arkadaşlar? Toplam. Tamam. Sonra tabii şurada bir ters slash koyalım da şuraya.
Ters slash n'i koyalım. Ki alt satır atsın. Printf dedik. Burada da yine %d elemanlı dizinizin ortalama değeri eşittir %d dedik. Virgül dedik arkadaşlar. Yine j ve ort dedik arkadaşlar. Ortalamayı da ort şeklinde kodlamıştık. Çalıştıralım şöyle kodumuzu. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 buradaki j'miz 5 elemanlı olduğunu, 5 artı, şimdi 1 artı 2 3, 3 artı 3 6, 4 daha 10, 5 daha 15 toplam değerimiz. 5 eleman olduğu için de 3 şeklinde geldi sevgili arkadaşlar. Evet, bu size yani bu temel yapı itibariyle dizilerde hani oluşabilecek komplikasyonları ben size gösteriyorum ki karşınıza çıktığı zaman ters köşe olmayın diye. Yani biz bunu görmedik demeyin diye bunları tek tek göstermeye çalışıyorum. Size de küçük bir ödev vereceğim arkadaşlar. Şimdi sizden de istediğim şey şu. Kullanıcıdan alın dizideki eleman sayılarını, elemanları. Yani şu 1, 2, 3, 4, 5 diye yazmıştım ya. Bunu kullanıcıdan alın. Kullanıcıdan aldıktan sonra yine ortalama ve toplam değerini bastırın. Bir bakalım o yapabilecek misiniz? Bir deneyin arkadaşlar. Yapamazsanız da sorarsınız, yardımcı olmaya çalışırım. Tamam mı sevgili dostlarım? O zaman bu videoluk bu kadar diyelim sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.